Desoutter Türkiye servis ekibi olarak siz müşterilerimize en hızlı desteği ve en iyi çözümleri sunmak için buradayız. Bölge atölyelerimiz ve yine bölgedeki yetkin saha servis ekibimiz ile hedefimiz yüksek kalite ile müşterilerimizin üretim verimliliğini artırıp onların tamir maliyetlerini düşürmektir. Dijitalleşen dünya ile beraber data driven servis hizmetlerimiz ile ürünler arası haberleşme, proseslerin mobil uygulamalar üzerinden canlı olarak takibi, geçmişe yönelik data analiz raporları ve hata çözümleri mümkün hale gelmiştir.
Müşterilerimizin üretim kararlılığı ve sürekliliğini sağladığımız servis opsiyonlarımızdan kısaca bahsetmek gerekirse. Koruyucu bakım anlaşması cihazın bakım kitlerinin değiştirilip kalibrasyon yapılmasını kapsar. Full kapsamlı bakım anlaşması koruyucu bakımın yanında cihazın arıza durumunda yedek parçaların ücretsiz değiştirilmesini, yedi yirmi dört saha servis hizmetini, sıkım optimizasyon parametrelerinin düzenlenmesini kapsar. Ayrıca I S O on yedi bin yirmi beş Uluslararası Akreditasyon Belgesine sahip laboratuvarımızda tüm kalite kontrol ekipmanlarının akredite kalibrasyonlarını yapma yetkinliğine sahibiz. İstasyonların birbirleriyle haberleşmesini sağlayan yazılım sistemlerimizin iyileştirilmesinin, arıza çözümlerinin, periyodik K P I analizlerinin sağlandığı, Desoutter France ile koordineli çalıştığımız Digital Essential Care servis hizmetimiz ile müşterilerimizin sıfır hatalı ürün hedeflerine ulaşmasını sağlamaktayız.